Evet arkadaşlar.
Artık yeter çünkü saat 6'ya sabah 6'ya gelecek.
Bu birinci video. Birinci video 6 dakika oldu. Onda bir anda güvenlikler falan geldi bizi. Siz niye kaçak girdiniz falan dedi. O anda da hani size demiştim ya.
Sinema falan bilmiyormuş ama saat 6'da abartmamak lazım.
Size demiştim ya arkadaşlar.
Oğlum kurt var, köpek var. O ne lan?
Onur'un oğlum o kedi.
Şey değil mi?
Dedim ya Onur'un tanıdıkları şey vardı burada. Onur onlarla konuşuyordu. Biz de sizce ne yaptınız? Tanıyoruz dedik. Ben saklandım ama Onur tanıyoruz dedi. Onlar da doğru mu hanımefendi falan dediler. Biz de bir eğlence oldu var ya. Saat yani saati hatırlamıyorum. Yani harbi hatırlamıyorum saati. Ama böyle şey yani 11 gibi bir şeydi. Arkadaşlar bakın orada aşağıda çalışanları görebilirsiniz. Ya zaten o çalışanları görseniz de onlar şey demezsiniz ki. Onlar çalışan falan mağaza kapanmamış, onlar çalışan değil demezsiniz yani. Görmüyorsunuz mu? Arkadaşlar bakın şu çıkıştan çıkacağız. Zaten başka yerden çıkılmıyor o da. Bak gel. Arkadaşlar bir de ben kapıya torpil bıraktım arkadaşlar. Torpil harbi diyorum attım. Kimse almadıysa o torpili. Aa.
Benimki güvenlik görevlileri söylemiş. Güvenlik görevlileri ama artık bakalım.
Bir dakika. Şimdi o dediğimiz kelimeden dolayı video yasaklanabilir. O yüzden biz o kelimeye tortitol diyeceğiz. Demin söylediğim kelimeye tortitol şey yapacaklar. Hayır.
Patlayıcı.
O da öyle oluyor.
Hayır.
Oluyor oğlum, yasaklanıyor. Tortitol hatlayıcı olduğu için yasaklanıyor. Arkadaşlar yani YouTube çok saçma yani. Ne alaka? Torpil niye yasaklanıyor? Bir de sadece bizimki yasaklandı arkadaşlar.
Tamam.
Hani böyle çoklu torpil yapınca yasaklanmıyor ya, buradan buradan.
Gel.
Ama buradan torpil, biz oradan mı girdik? Hayır oğlum, biz oradan girmedik ki. Arkadaşlar gece kalmak çok eğlenceli. Çalışanlar bizi film izliyor sanıyorlar. O yüzden bize iyi davranıyorlar ama güvenlikler harbi bizi.
Saat şu an sabah. Ama şu an saat 6'ya gelmiş midir? 6 geçmiş midir?
<laughs> Ne 6 11 lan.
Nasıl yani?
Arkadaşlar şimdi
Bu saat kaç? Biz bu saate kadar kaça kadar?
arkadaşlar bu çok geç sandık. Aa, aha dur güvenlik arkadaşlar, güvenliği atlattık. Onur'un tanıdıkları da bunlar diye biliyorum yani, ben hiçbirini tanımıyorum. Kapatıyor. Arkadaşlar içeride bir ses var. Kapattık o yüzden. Arkadaş torpil burada ananı. Arkadaşlar torpil.
Torpil.
Güvenlikle mi?
Torpil, torpil. Torpil aldık. Gel. Baş.
Şimdi espresso
Arkadaşlar torpil. Harbi torpil var ya.
Gel kahve ısmarlayayım sana gel.
Arkadaşlar biz şimdi... Bakın arkadaşlar saat çok geç değil.
Oğlum Armon'un çalışanları arkada çıkıyor.
Benim mal kuzenim, bak benim mal kuzenim saati bayağı geç sanıyor.
Oğlum ben uyudum çünkü.
Bu uyumuş çünkü.
Sen beni uyandırmaya geldiğinde, sen beni uyandırmaya saat kaçta geldin o zaman?
O zaman saat 10.30 gibiydi.
10.30 mu?
Bu bayağı uyudu sanıyor. Çok uyumadı. 10 dakika mı ne uyudu ya.
Oğlum ben saati böyle 5.30-6 sanıyorum.
Arkadaşlar bir de biz o tanıdıklarımızdan sonra bilet olmadığı için biz Onur'u başka bir yere soktuk.
Ama sana bir şey arkadaşlar şimdi o biz filmimiz bittikten sonra biz uyuduk.
Ben zaten saklanıyordum.
Uyuduğumuz zaman nasıl söyleyeyim ben size şimdi?
Filmimiz bizim 6.30'da falan bitti.
Hayır.
Nasıl 6.30'da bitmedi mi? Oğlum sabah 6.30 geri yok sabah değil. Öğleden sonra 6.30. Yani akşama doğru. Ya ben sana nasıl anlatayım bunu? Arkadaşlar torpil. Ana ben yine torpil dedim.
Hayır torpilden şey olmuyor.
Oluyor ya.
Patlama anından oluyor.
Emin misin? Evet arkadaşlar şimdi ne? <laughs>
Gel espresso.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Espresso.
Şu elimde görmüş olduğunuz şeyi sizce nereye atacağım? Ama şey yapmadan, yani yakmadan atacağım. Yani bir yere bunu bırakacağım. Ondan sonra alıyorlar, yakıyorlar mı, ne yapıyorlar göreceğiz. Şimdi bakın şöyle devam edelim. Ben neden oraya torpil attığımı soracak olursanız güvenlikler falan yakalar diye. Yakalarsa belki üstümüze alırlar bir şey çaldığımızı falan diye. Ya biz hırsız değiliz kardeşim. <laughs> Bir de adamlar bu videoyu görüyormuş.
Bu arada ben her türlü rahat bir şekilde oradan gidip yemek bile çalabilirdim yani. Çok güvenli.
Sen hırsız mısın lan? Çok yani değişik bir his arkadaşlar. Denemeyin.
Hayır deneyin bu arada.
Denerseniz arkadaşlar buna uymayın.
Eğer iyi geçecekse deneyin.
Bakın eğer biz şans eseri kurtulduk zaten. Bunun arkadaşın annesi oradaymış. Biz şans eseri kurtulduk. Hatta Onur şans eseri kurtuldu. Ben saklanmak zorunda kaldım. Sonra bunun da bileti olmadığı için Onur'u da başka bir yere soktuk. Orada Onur uyudu. Şimdi kafeye geldik. Durdur. Evet arkadaşlar videoyu bitiriyorum.